Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 26 Aralık 2021. Yılbaşına da birkaç gün kaldı. Yeni yıla gireceğiz. İnşallah seneye de bereketli olur arkadaşlar. Evet, havalar iyice soğumaya başladı. Kovanlarımızın önünde şöyle bir kontrol yapalım. Bakın önünde herhangi bir arı ölüsü, kanatsız arı. Bunlara bakıyoruz. Bakın burada bir tane var ama bunun kanadı var. Kanadı varsa sıkıntı yok. Şöyle bir bakalım. Bu tarafta bir şey yok. Şu şeye bakayım ya. Şu tarafta vardı. Sanki. Değil mi İbrahim?
Şurada bir kovan var herhalde.
Şurada varsa arkadaşlar bakın bu şekilde kovanlarımızın önüne bakıyoruz. Eğer ön tarafında herhangi bir ölü arı varsa, kanatsız arı varsa ona göre kovan açıp bakıyoruz. Şu anda yok. Orhan hangisinde vardı? Bir tanesinde. Şunda. Heh. Evet. Bakın bunda var. Bakın bu çürümeye başlamış. Şöyle yakından göstereyim. Şu kanatlı, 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 kanatlı. Kanadı var, kanadı var, kanadı var, kanadı var, kanadı var. Evet.
Yok. Biraz önce kanatsız birkaç tane vardı abi. Attık oradan.
Bak şurada da normal bir arı.
Abi benim şey var mıydı?
Ne?
Kekten kalmış mıydı?
Nereden almıştım biliyor musun?
Evet, şurada bir tane bakın.
Birkaç tane vardı herhalde.
Böyle bir arı varsa ölü arı.
Bir iki tane kaldı herhalde.
Bu kovanda varroa olma ihtimali yüksek. Kovanı bir açalım. Bakalım bir sıkıntısı var mı yok mu?
Şeye baktım yukarıdan fena bir şey gözükmüyor. Sıkıntı gözükmüyor.
Şunları temizleyelim. Böyle temizleyin arkadaşlar. Tamam mı? Sonra bir dahaki kontrolünüzde yine aynı şekilde böyle arı ölümü varsa mutlaka kontrol edin.
Benim şeyler nerede kekler?
Evet.
Benim kekler neredeydi acaba?
Peki ne yaptın abi?
Yok mu balları?
Şöyle de açayım.
He?
Değil mi?
Ben vermiyorum. Açalım abi.
Bak abi İbrahim gel.
Sen
Tamam bir kek abi.
Ben aynı.
videonu çek abi.
Aç abi şimdi. Bakalım kovanımıza.
Koy o zaman sık abi. Yeterli.
Gayet güzel gözüküyor.
Yeterli. Evet.
Kekini yemiş. Bakın arkadaşlar ipucu. Eğer kekini yiyorsa problem olma ihtimali azdır.
Güzel kovan kuru. Nem yok.
Ya bir saniye öbür tarafa geçeyim be. Buradan gözükmüyor.
Geç abi.
<clears throat> Orhan bu tarafa geçtim ama. Evet abi şimdi anlatabilirsin. Orhan sen bu tarafa gel. İstersen nereden rahat görüyorsan.
Bal durumları güzel abi. Şöyle orta çıtayı çıkaralım bakalım. Bir sıkıntı gözükmüyor herhalde ama.
Evet. Kovanımızda şey yok dedik. Nem yok dedik. Küflenme yok arkadaşlar. 2, 4, 5 çıta arı. Şu son çıta bal.
Biraz geri çekilmiş tabi.
<clears throat>
Evet.
Evet.
Şeyler var, sıkıntıları var.
Evet, sıkıntı var.
Sıkıntı var abi. Bak.
Evet arkadaşlar, sıkıntı var.
Çünkü ölü arıların bazıları şeydi. Bak.
Evet.
Gördün mü?
Hı hı.
Şöyle göstereyim.
Evet.
Hepsinde değil ama bu arada var yani.
Hı hı.
Bak burada çıktı bir tane.
Evet.
Günlük atmış ona bakalım.
Evet, kovanımızın birinde sıkıntı var.
Bak arının üzerinde varolar var bak abi. Neredeydi? Şuradaki tanesini de gördüm ben. Ana arı burada. Şurada parmağımla.
Ya bazen var ya, ne kadar ilaç sıkarsan sık arkadaşlar böyle oluyor.
Bak o kadar ilaç. Yani.
Şunu falan gördüm abi.
Evet.
Şunları falan.
Yani bu olağanüstü bir durum değil.
Evet. Bak bunda var bak.
He.
Varroa var. Tek tük varroa var. Yavru kesilmiş mi? Tek tük atıyor bak.
Bak dolaştığına göre atıyordur ama atıyor.
Şu arı atmış. Evet, tek tük atıyor.
Arkasına da bak.
Yani fazla kurcalamaya gerek yok.
Şimdi <clears throat> tamam.
Bak. Gördün mü?
Evet bakın şurada şeyler var arkadaşlar, görüyor musunuz?
Burada çürüklükler var. Bunu ne yapalım?
Bir öbür çıtaya da baksak mı? Bu nasıl acaba? Olmazsa o çıtayı alalım diyeceğim ama.
Bir tanesini alacağız. Zaten sıkıştırmamız lazım. Bahara kadar kalmasın boş boşuna. Ya şu son çıtayı alacağız ya onu alacağız.
Hı.
Şu anda yavru pek önemli değil. Şu anda bayağı bir çürüklükler gördük.
Evet, zaten şu anda yavruyu azalttı arı.
Evet.
Önemli olan içindeki şu arıyı idare etmek.
Evet bak kanatsızları gördün mü abi?
Evet. Bakın burada. Kanatsız arı. Zaten
Şimdi ben bu çıtayı koyacağım abi. Burada yavru kalmamış zaten.
hı hı.
Oradaki çıkacak olan yavruların da çoğu şeyli çıkacaktır.
Hastalıklı.
Varroa çıkacak içeriden.
Hı hı.
Ben bunu alayım diyorum.
Alalım abi.
O
Zaten
bir sonrakinde şey var mıdır abi?
Bakacağız abi. Bak.
bakın fazla bir kapalı arı yok.
Evet. Çıkan çıkmış, çıkamayan da geri kalmış zaten.
Hı hı. Bak şu yeni çıkmış kanatlı, görüyor musun?
Aha. Evet.
Bence bırakabiliriz de ama bilemiyorum tam ya.
Bak burada çok fazla var.
Var değil mi?
Fazla var.
Evet, çok fazla var.
Şimdi şöyle yapalım. Bak.
Şunlardan çıkmayacak değil.
Şuralarda var.
Şunlar çıkmayacak.
Çoğundan çıkmayacak abi. Bak şuradan zaten varroa çıkmış bunun içinden. Şöyle bozayım şunu.
Bunda var arı da. Bak ona bak, arıya bakalım sağlam mı değil mi?
Sağlam çıkacak ve şöyle yardımcı olalım.
Hı hı. Bir çöple mi yapalım?
Tabii çöple daha iyi olurdu ama içinden varroa çıkmayan zaten sağlam çıkabilir. Şuna bakalım.
Kana acaba arının üstünde var mı İbrahim?
Olabilir.
O yavrunun. Bir de ona bakalım.
Olabilir. Şimdi bak bunu da açıyorum.
Orhan Bey bir tane çubuk ince.
Çöple daha iyi olur abi.
Ha. Ha çıkıyor çıkıyor.
Heh.
Evet, kanatlı.
Evet. Kanatı sağlam.
Sağlam.
Üstünde gözükmüyor.
Hı hı, üstünde var yok.
Şöyle yapabiliriz.
Şu öbürüne de bak. İkinci var ya, çıkıyor da bak.
Bu da geliyor. Bu çıksın bakalım. Ya bundan çıkacak olan 8-10 tane yavru kalmış aslında da.
Evet. Evet, az az bir arı var. Bak şunlar genelde içeri çökmüş zaten bazıları. Bak şunlar şu içeri çökmüş.
Evet.
Delik çökmüş.
Bak şu da sakat.
Hı hı, o çökmüş zaten.
Evet.
Biraz daha sağlam çubuk mu vereyim?
Şu senin şey el demirle yanlarını açıver ya.
Ya büyük bir ihtimal sağlam çıkar ama.
Şurada iki tane kanatsız arı var.
Evet. Şöyle yapabiliriz. Buna bir işaret koyup çıkan yavrular çıksın. Zaten ilaç yapacağız şimdi tekrardan ne?
Bak şurada da kapalı var. Onlar da çıksın olmazsa.
Çıksın. Şöyle yapalım. Bunu geri koyuyoruz abi. Baharın o çıtayı değiştirebiliriz.
Şu anda böyle bir şey uygulayalım diyorsun.
Bak abi. Azıcık bir duman alayım abi.
Hı hı. <clears throat>
Tamam. Burada kapalı yavru mapalı yavru yok. Açık da yok. Bunda polen var. Dışarıda biraz arısı da vardı. Ben şu çıtayı alıyorum abi. Biraz daha sıkıştırmış olalım. Doğru mu?
Hı hı. Evet, sıkıştıralım biraz daha.
Polen biraz varmış ama onda da var. Diğerinde de. Zaten bu arı yok. Buna bir ilaç yapacağız.
Yok zaten şu anda arkadaşlar hepsine biz ilaç yapacağız.
Buna ayrı bir işaret koyacağız.
Hı hı.
En azından bilelim.
Bilelim onu.
Kalem var mıydı abi?
Var abi. Aa, çanta
Efendim?
Evet bakın biraz önce ne yapmıştık arkadaşlar? Kovanın önüne bakarak, tamam mı? O kovanda sıkıntı olup olmadığını anlamış olduk. Aynı şekilde siz de kovanlarınızı kontrol edin. Ön taraflarını. Aralığın 26'sında arkadaşlar kovanları açıp tek tek bakamazsınız.
Efendim?
Böyle bir imkanımız yok. Ne kadar güneşli bir hava olsa da artık yani serin. Havalar serin. <laughs> En iyi yapabileceğiniz şey böyle kovanların önüne bakacaksınız. Sıkıntı olan bir kovan gördüğünüz zaman onu açıp bakabilirsiniz. Bu da size güzel bir örnek oldu. Biz genelde bu şekilde kontrollerimizi yapıyoruz geldiğimiz zaman.
Buna bir işaret koyuyorum abi. Bu çıtaya. Bu çıtaydı bak.
Hı hı.
Şöyle taşla bir tane yapıştırayım. Madem kalemimiz yokmuş.
Tamam, onu sonra alırız.
Hava müsaitse şey yapabiliriz. Hem bir daha daraltmış oluruz.
Bir hafta sonra alalım biz bundan İbrahim arıyı, çıtayı. Bir hafta sonra arkadaşlar o kapalılardan çıkan çıkmıştır. Zaten başka kapalı varsa da artık bekletmeyin. Çünkü biliyorsunuz 10 günde çıkıyor. Rahatlıkla artık o çıtayı alıp imha edebilirsiniz. Böylece bir çıta daha sıkıştırmış olacağız. Arımız bahara bu şekilde girecek. Evet, bakalım.
İyi bir kovana bakalım abi. 6-7 çıtalık bir araya bakalım.
Bakın bu şekilde olanlarda da aynı şekilde şöyle şuralara bakın. Şuralara bakın arkadaşlar, kontrol edin. Ölü arı var mı? Bunlar çok önemli. Evet, İbrahim bir kovanda açacak şimdi. Bakın bunlarda bir sıkıntı yok. Evet, önce önünü gösteriyorum size.
Şuna bakalım.
Ölü arı yok.
Evet, arılarımız satılık değil mi İbrahim?
Evet abi, sattık inşallah.
İnşallah Mart'ın sonuna doğru arkadaşlar arılarımızı satacağız.
Balı,
Şimdiden sipariş de verebilirsiniz. Yani ararsanız daha iyi olur. Çünkü yüklü miktarda arı satışımız oluyor. Elimizde kalmayabiliyor.
balı iyi.